Yine kavga, yine motorcu kavgası. Bir gün boyunca Kore sokak yemeklerini yemiş Meryem Can. Ulan yine acaba içinde şey var mı? Merhaba arkadaşlar. Dur bakayım. Arkadaşlar yine çok lezzetli bir videoyla karşınızdayım. Kore yemekleri var mıdır lan acaba? Abuk subuk şeyler. Bugün Kore sokak lezzetlerini deniyoruz. Oğlum bize sürekli Türk yemeklerinizi Kore'de bir bakacağım lan merak ettim. Şifa. Ben tam 13 gün süren bir Kore seyahati... KTR teşekkür ederim. Ve sanırım bu Kore'den paylaşmış olduğu 8. video. Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek. Kaçıncı video? paylaşmış olduğu 8. video. Bunu okuyayım, 8. video diyor ya. 8 kere Kore'ye mi gitmiş? Bir defa gidip 8 tane video mu çekmiş? Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek kültürüne sahip. Ben de seyahatin boyunca elimden geldiğince hep farklı şeyler deneyimlemeye çalıştım. Kore mutfağı üzerine bir eğitim aldım ve olabildiğince farklı restoranlardan yedim. Seyah Rane ikinci gününde Gwangjang Market'in önünden geçerken arabayla durduk ve sizlerle birlikte Gerçi 13 günde çekersin. Ve Doğru. Sokak yemeklerini test etmeye karar verdik. Şimdi Gwangjang Market'e geldik arkadaşlar. Burası çok büyük bir pazar. Aslında Türkiye'deki Asbayra az gördün mü? Bak. Gördün mü? Bak bak. Bak. Türkiye'deki kapalı çarşıya benziyor bence. Atik ailesinin en ürpertici kamp videosunu izler misin? İzlemedik mi onu ya? Geleneksel kore kıyafetleri vardı. Şu anda da birazcık daha balık pazarına döndü. Envai çeşit balık var. Bak burada başka şeyler de var. Değişik değişik bir sürü yiyecek satıyorlar. Değişik değişik bir sürü balık. Bu arada Amerika'dayken Kore mutfağından çok yemek yedim. Japon mutfağından da çok yemek yedim. Öyle 10 dolara sınırsız söylüyordun. İçinden geçiyordun. İnanılmaz lezzetli. Yani böyle çok baharatlı işe girmezsen inanılmaz lezzetli oluyor arada. <laughs> <laughs> Türk bayrağı emotunu niye kaldırdın? Yenisini ekleyeceğim arkadaşlar bunlar deniz ayağıymış. <laughs> bunlar da kabuk ayağı. Ya bunun toynakları böyle bunu nasıl yiyorlar ya? O ne ya yani? öyle? Adana'daki yemeği de ya. Neydi o Adana'daki meşhur yemeğin adı? Mumbar. Neydi? Pişmiş kan. Ne diyorsun ya? Kan var mı? Aa onu İngilizler çok yiyor. Vallahi öyle öyle. Burası aynı zamanda Seul'ün en ünlü sokak lezzetlerinin bulunduğu pazar. Şimdi biz de bir tezgahın önüne oturduk ve bir sürü şey sipariş ettik. İlk etapta rice kekimiz geldi. Rice keki Pirinç keki niye bu kırmızı biber gibi duruyor? En güzel bu pazarda yapıyorlarmış. Çünkü orijinal olarak ilk başta burada ortaya çıkmış. Hemen yanında fish kekimiz var. Bir de Raiş'in de siparişi verdi. Burada tavuk ayağı var. Tavuk ayağı da sipariş arkadaşlar. Deneyeceğim. Oo, çok fazla tüketiliyormuş. Mayonezi koydum mu İçerisinde kolajen varmış. Zaten kolajen bu arada bizim Türkiye'de tükettiğimiz ve hani normalde insanların kulağına garip gelecek birçok şeyde de var. Atıyorum kelle paça, atıyorum kemik suyu, kemik iliği suyu. Bunların hepsinde çok fazla var ve çok yararlı olduğu söyleniyor. Ama tavuk ayağı Meryem'cim yemek ister misin diye sorarsanız hani bana biraz garip... Meryem'cinin gözünde lens var ha. Vaaa. Wow. Ne, ne, ne güzel lens lan bu. Elf gözü gibi yapmış baksana. Böyle buraları helalaştırmış ama göz bebeğin ortasına büyütmüş galiba. Diye sorarsanız hani bana biraz garip geliyor. Hadi tavuk ayağını geçtim. Tavuk ayağı en azından yine bir okey. Fakat bu nedir ya? Bu da domuz ayağıymış ya. Toynakları duruyor be kardeşim üzerinde ya. Onu yemek istemiyor. O çok korkunç gözüktü gözüne. daha Ay. Oo benziyor. gece usutturan cinsten. Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben izin verirseniz ilk olarak tavuk ayağıyla başlayacağım denemeye. Beni çok zengin inşallah güzeldir bu Allah'ım ya. Ya bu tavuklar da pis hayvanlar biliyorsunuz. Ya. Nerede gezdiği belli ya. değil bunların ya. Sağda solda pis pis her yerde geziyorlar. Bunlar da gidip bunu yiyor. Ay çok anneciğim. Ya bunu tavuk ayağı da yemezsin ya. <laughs> İğrenç. Ben böyle şeyler yemekten nefret şey. ediyorum. Tırnağı ağzına et gelir et ya lan yemek, onun. Tırnakları falan. Kestiler mi tırnaklarını acaba? <gülüyor> <gülüyor> çok kötü. Siyahı çok kötü. Çok fazla. Ayıp olmasın diye renk vermeyeyim diyorum ama ay çok garip bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu beni genç tutacaksa yani çok genç tutması lazım. Hani içerisinde kolajen var biliyorsunuz kolajen cilde iyi geliyor. Sizi genç gösteriyor. Ya yok mu kolajenin bir şatı matı bir şeyi kremi? Niye tavuk ayağından alıyorum ben onu ya? Ama yok olacak iş işte değil bunu yiyecekse Tom Cruise is, tamam mı? Ben yemem onu. Kim kardeş ya yani? Tom Cruise falan tüketir. Bilmiyorum bana biraz garip geldi bir hissiyat olarak. Şimdi balık kekini deneyeceğim arkadaşlar. Balık çeki. Bunun içerisinde kaşık da var çünkü birazcık çorba kıvamında bir şey. Şu balıklardan alalım. Oo, nasıl yiyeceğiz bunu? Bu Şöyle suyuna da bakalım. Okey bu güzel arkadaşlar. Bu gider. Özellikle çorbası da çok iyiymiş. Ar Baba sabaha kadar da kolajen alsan, kafa yapında stres, siniri varsa genç kalmanın mümkünatı yok. ...baharatları tam yerinde. Bunu beğendim. Hatta devam ediyorum. Şimdi balık kekini tattık. Hemen ardından pirinç kekine bakmak istiyorum. Çok baharatlı gözüküyor. Biraz gözümü korkuttu ama. Hadi bakalım. Bakayım şu içindeki pirinç dolma çok gibi çok mi? Çok kayıyor, çok kaygan. Yenmiyor hocam bu ne böyle? çubuğu batırıp bir Harbi şu çubukla nasıl yamak yiyor, yiyorlar ya? Yastık yiyormuşum gibi ya. Boğazıma durdu. Gitmiyor. Mesela ben bundan bir taneden fazla yemem. Ağzınızda kocaman oluyor. Isırması çok zor. Şu Şuramda kaldı mesela. <laughs> Ana baharatı güzel. Çok acı çıkmadı. Düşündüğüm gibi çok acı değil. Benim en heyecanlı olduğum burada rice noodle var. Şimdi onu deneyeceğim. Oh, rice noodle. Aha. Herkes şaşırıyor. Koreliler de şaşırıyor buna. Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı. Belki onlar da çok fazla tüketmiyor. O iki olabilir. parmak arasını dil vuruşuyla. Ben sana sakladım. <laughs> sana sana Bizim bakalım. kimdi lan ayakçı? İki parmak arasını yalayan bir sapık. Alper miydi onun adı? O chatte durmuyor değil mi artık? Yok galiba. Anladınız mı onu? Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Birazcık daha böyle görüyorsunuz. Görüntüsü jelatin kıvamında. Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum. Hmm. Muayenes sıktım mı bu canavar olur. Çok güzel, bayağı iyi. Yediğim en iyi rice noodle olabilir. İçerisinde bir baharat var ve bu baharat bu noodle'ı mükemmel bir hale getirmiş. Çok beğendim. Güzel olmuş abla, vallahi ellerine sağlık. Lazona mı? <laughs> İçerisine kadar yediklerim içerisinde en Daha çok bunu beğendim. Daha oğlum. sonra da bu, pişkeyki beğendim. Ama şu tavuk ayakları falan olacak şey değil, Yapmayın <gülüyor> <misiniz>? <gülüyor> Bu arkamızda görmüş olduğunuz tezgahta 4 çeşit yemek yedik ve 20.000 won tuttu. 20.000 won da yaklaşık olarak 261 TL ediyormuş. 20 4 bin... çeşit yemek 261 TL. Bu won deyince benim kullanma çok fazla geldi ama 261 TL bence şu anda Türkiye için bile çok okey bir rakam çünkü bayağı bir çeşit yemek yedik. Şimdi gelelim başka bir şeyler tatmak üzere gidelim. Şimdi bambaşka bir şey deniyoruz. Kore'ye özel bir pankek. Ya nedir bu hijyen ya? O, gerek yok bunlara. Pankek diyorlar ama ben mücvere daha çok benzettim. İçerisinde çeşitli sebzeler varmış. Daha sonra da şurada yağda gördüğünüz gibi kızartıyorlar. Hadi bakalım bir tadına bakacağım. Şöyle gözüküyor görüntüsü. Milli mücver. Çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen 5000 bono dedik. 5000 won ne kadar ediyor? Şurada 70 TL, TL falan. Şu anda. Hemen matematik yaptım bir öncekiyle. Matematik sıfır olmasa ana mı? Çok lezzetli. Ya bu baharatlar benim damak tadıma çok güzel arkadaşlar. Böyle fresh bir tadı var. Yağda kızarıyor olmasına rağmen asla çok ağır gibi hissetmedim yani. Sosu da çok güzel. Allah Allah. Helal abi ben dalga Hı, geçiyorum. Pirinç kızartması gibi. Bunun kesin içinde bir yerlerde pirinç. Abi Özge Haşim seni çok seviyor der misin? Özge Haşim lan yanlış bir şey mi söylettirdin? Adın Haşim mi oğlum bak. Özge Haşim isimli şahıs seni çok seviyormuş. Var. Bol bol taze soğan tadı geliyor. Taze soğanı çok fazla kullanıyorlar. Taze soğanı ben de çok severim yemeklerde. Belki birazcık da o yüzden mi acaba? Hoş... Haşim diye mi okunuyor? Yanlış. Özge Haşim seni çok seviyormuş ya. Buraya yazdı böyle bu kadar şiir yazmış senin için. Okumayacağım onu tabi ee, ama sana o kadar gönülden bağlıymış ki Haşim gibiymiş yani. Haşim'in kelime anlamını biliyorsundur. Öyle. Çok güzel bir lezzet katmış. <laughs> <Zaten> bunu <laughs> diğer edeyim, Dur tat... bir farklı versiyon da yapayım Haşim sana. Özge, Haşim seni çok haşin seviyor. <laughs> tamam özür dilerim. Öyle bir şey yok. Haşim seni çok seviyormuş bitti. Al kırıp koy ama benim dediğim gibi hafiften mücvere benziyor. Bu gerçekten pankekten ziyade birazcık da mücver benzeri bir yiyecek. Yalnız şöyle bir şey var, tezgahlara oturduğunuzda yemeğiniz bitince teyzeler hemen kalkmanız için gözünüzün içine Ne kadar ayıp. Kadar direkt kalkınma diyorlar. O yüzden hani dükkanın önünü kapatmamak için çok fazla oyalanmamanız gerekiyor. Hemen yemeği yedikten sonra tak gireceksiniz. Aslında tam olarak sokak yemeği mantığına uygun bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi de pazarın çıkışında bir tatlı deneyimde. Yalnız çok iyi Bu ya. Bu tatlıları kesin Pinterest'te görmüşsünüzdür. Ben çok fazla kere denk geldim. Şey tatlının adı... Pankekler Kuru... ama içerisine bir şey daha koyuyorlar Pancake, yaparken. Onun ne olduğunu anlayamadım. Tuzlu bir şey gibi gözüküyor ama şu anda da reçel koyuyor. Büyük ihtimalle içerisine koyduğu şey de tuzlu değil. Krema falan gibi geldi bana. Çok güzel kokuyor. Ve sıra da çok fazla. O yüzden ben güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Şuros aklıma geldi de. Bunu gerçekten. Şoförümüz de şu anda bizim için alıyor. Hah geldi. Thank you. Adam. Ay, çok güzel antiki. Şimdi size tipini göstereceğim. Oğlum Aldım. çok güzel lan pazarları. Baksana çeşit çeşit her şey var. Şekerlemedir bunlar. Ana. Evet, bakın balık şeklinde. Çok da güzel kokuyor ya. İnşallah içinde bir çiğ levrek buna. vardır da. Bak, bakalım ne varmış içerisinde. <laughs> Hamuru çok güzel. Hamuru efsane hatta. Daha tam ortasına denk gelemedim o yüzden içerisinde ne olduğunu söyleyemiyorum. Bir ısırık daha alacağım. Bu dış kısmını daha çok pişiriyorlar. İç kısmında da aynı hamur var ama birazcık da... Abi ben DC'den permaban yedim. Heh. Yangın zamanında bir grup açıldı. Ben DC'nize o zaman yeni katılmıştım. Sadece ama sadece AS yazdım ve permaban yedim. Şarjı yazdım lakin açılmaz dedi. Onlar permaban dedi. İmkan varsa açabilir misin? Allah Allah. Şimdi götten atma aşamasına geldik gibi geliyor. Ya, ha. Için sonra da... AS yazdım. Adı As yazdım, banlandım. ...ekliyorlar gibi geldi bana. Ve artı olarak Demek da... Demek ki o grubu paylaştı. ...bir şey var. Zaten ekledikleri zaman gördük. Tadı çok güzel vallahi bayıldım ben buna. Keşke bir tane daha olsaymış diyorum. vallahi çok güzel. Bazen içerisine dondurma koyuyorlarmış. Çok güzel tüketim. Elimi kaydacağım. Dondurma bu. bunu hayal ettim. Müthiş olur. Ya ama bu bunun içine bir de... kere Nutella'yı sıkacaksın. iş bitecek. Bak bu balık formunun içinde bol bol Nutella. Dışı da zaten hamur anladığım kadarıyla. Al sana balık usulü Kore waffle'ı. En güzel şeydi kesinlikle. Şimdi başka bir yere doğru işinleniyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde Hı, ne olduğunu ben tam iyi. olarak anladım. İçerisinde kırmızı fasulye varmış ama hiç anlaşılmıyor. Ben yani ya anlaşılmıyor. Şey, anlaşılmıyor. Ya. Ben yer yemez ben anladım arkadaşlar yalan atıyorum. Ama ya yani ben, ben tatlı bir şeyin içerisinde fasulyenin hani böyle olduğunu fark edemedim. Ve evet çünkü tuzlu bir şey ağzınıza Fasiliyle geldi. Fasulye ne alaka ya? Ama evet fasulye bu kırmızı fasulye bildiğiniz. Zaten belli ne oldu. Habere çok Kore'nin en eski ve en büyük sokak pazarlarından Gwangjang Market'i gezdikten sonra trend butikleri, ilginç kafeleri ve garip restoranlarıyla Kore'nin en popüler yerlerinden ilk Sadonku gezmeye karar verdik. Çok güzelmiş. Ne yazıyor güzel arkasında? Superstar New <laughs> Bu çok güzel. Az önce bir şapka aldım arkadaşlar. Direkt Temmuz taktım. Tabii ya. Burası çok güzelmiş. Aa, çok güzel. Aa, kedi var. Kedi. Aa. Kedi. Kedi. Görüyorsunuz bir sürü restoran var. Bak, bak adamlar geliyor. Haydi bak giro karan Bölge hipsterların mekanı dese de kesinlikle Kore'nin en sevimli ve en turistik yerlerinden biri. Burada bol bol gezip alışveriş yaptıktan sonra videomuzun konusu olan sokak lezzetlerinden. Heh tamam gel bak uff. Yumuşak pankeki denemek için bir kafeye gittik. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Ama maalesef bizim gitmiş olduğumuz saatlerde kafe o kadar... Ana hamburger gibi yapmışlar lan. Flippers. Muzlu çikolatalı. Oy bak bu çok güzeldi de çikolatası biraz siyah geldi bana şey böyle hani sanki bitter gibi. Sütlü yapacağım mı onu? Kalabalıktı ki beklemekten sıkılıp farklı bir lezzet denemeye karar verdik. Çok güzel. Çok güzel bunların yediği şeyler. Bunlar bu. Hani aa. Bunları almak lazım bir tane. Arkadaşlar şu yanımdaki tezgah. Oğlum böyle metaverse gibi değil mi? Simülasyon gibi lan her şey. Bu elimde görmüş olduğunuz Mesela ya. bu bok şekli pardon bu şekli makinada eliyle veriyor yüksek ihtimal ama alttaki yeşili dışındaki o dondurmanın kendi rengi. Bir cıvıl cıvıl her yer. Dondurmayı aldım, çok güzel gözüküyor, çok ilginç gözüküyor. Bir de aynısının yeşile-pembe versiyonu da var. Şimdi tadına bakacağım. Aha! Starbucks hamlemini çalmış. Şimdi mor kısım normal dondurma. Dördüncü gün dondurması gibi. Ama üstüne koymuş olduğu bu mor ışıltılar şeker. Birazcık daha böyle tat katsın diye. Lezzetli. Beğendim. Bir de üstündeki şekerler hafif ekşi. Hani önce ekşi sonra tatlı şekerler olur ya. Onlar güzel. <laughs> Hemen tasarımcı dayıya gönder abi. Gönderiyor. Tamam, tamam. Nasıl? Bak ben bu kışın takarım. Hatta <laughs> burada da takabilirim. Zaten benim tarzım bu arada. <laughs> Dondurmamızı yedikten sonra bir süre daha... Yaptık bunlardan hiç satın almadılar. Nasıl? Her yerde giyiyorsunuz. İki sezon gezip Bulgogi yemek üzere Hongdae bölgesine geçtik. Bulgogi kelime anlamıyla ateşte et anlamına geliyor. Fakat bizim gitmiş olduğumuz restoran daha çok lokallerin ziyaret ettiği bir restoranda ve farklı bir pişirme yöntemiyle eti pişiriyordu. Bu ne lan? Ocakbaşı. Çok severek geldi. özellikle lokallerin çok severek geldiği bir restorandayız. Bulgogi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi birazcık kendin pişir, kendin ye tarzında. Sevgili e, garson gelip bizim için pişiriyor ama... Cidden 3 kilo et koydu lan oraya, kaç para bu? Bak 7 bin... 150 lira. Şimdideki işte bunu kendimiz de aslında çevirebiliriz. Bulgogi yiyeceğiz bu arada. Ama bu bulgogi'nin farklı bir çeşidiymiş. Evvai çeşit yancı var. Aslında birazcık şeye benzettim ben. Biz bir kebapçıya gittiğimizde hani <laughs> bir sürü yanında ürün gelir ya salatası, mezesi sanki biraz o tarz. Burada bir şey pişiyor. Yanında da bir sürü yan ürün var. Vallahi karnım da acıktı ha. Ağzım sulandı. Güzel kokular gelmeye başladı çünkü buradan da. Ama şöyle bir şey var bence. Biz üç kişiyiz. Üç kişi sanki biraz fazla büyük. Bakar Yo. burada pişmemiş bu kadar daha var. Teklerim lan orayı. Bu ne ya? Oğlum koskoca güzel. ete bak küçücük kaldı. 200 grama düştü ya. Bunu neden böyle masada pişirdiklerini ben az çok anladım. Çünkü böyle masada pişince kokusu acayip iştahımızı açıyor. Sanki ben normal daha az germişim gibi hissediyorum ama bu kokudan dolayı daha çok yiyeceğim. Ah çok güzel koktu cidden. Alevler çıkıyor. Etimiz gördüğünüz gibi pişti. Pişenleri de şu kenara doğru ittiler. Daha sonra ortaya pişmemişleri koydular. Bu burada piştikçe buraya kendi aromasını veriyor. O aromasını veren etleri de kendi tabağınıza koyuyorsunuz. Aynı zamanda burada da bir tane ekmek arası yap. Ekmek da Göstereyim. Et olduğu için acaba biraz ağır olabilir mi diye düşünmüştüm ama çok güzel. Sos çok lezzetli. Çok hafif bir tadı var. Yani asla et gibi değil. Şimdi sizinle birlikte tekrar bir tadacağım. Eres hoş geldin. Çok iyi. Efsane ya, çok beğendim bu. Baharata bayıldım. Bu bugüne kadar yediğim gerçekten en güzel şeylerden birisiydi. Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir şey denir. İşte Adana yiyeceksen Adana'da yiyeceksin. Demek ki Kore yemeği yiyeceksen de Kore'de yiyecekmişsin. Çünkü Türkiye'de yemiş olduğum bulgogi'nin gerçekten bununla böyle yakınla uzakla alakası yoktu. Bayıldım. Bu benim şu anda en sevdiğim yemek oldu. Şakasız. Zaten kimchi'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben konuşmaya başladım. Herkes konuşmaya başladı. Var ya çok bereketli bir insanım. Böyle şimdi tabağımı bitireceğim. Yani çok diyorduk. Bakın bitirdik yani. Ya çok değil ya az Aslında çok daha kapsamlı bir sokak lezzetleri videosu çekmeyi planlıyordum. Fakat Kore'de bulunmuş olduğum sürede o kadar çok video çektim ki tekrar geriye dönüp teferruatlı bir Kore sokak lezzetleri... Dört tane yemek gördük ya. Çekmeye vaktim kalmadı maalesef. Zaten siz de fark etmişsinizdir. 13 günde yaklaşık olarak 8 video çektik. Galiba hatta fazlası da gelecek gibi gözüküyor. O sebeple birazcık minimal bir video oldu. Fakat yine de Kore'nin... <laughs> Joker okuyayım kardeşim. Joker demiş ki abi selam yayınlar 19 yaşındayım. Çalışıyorum. İş yerinden bir kız bana yakın arkadaşıyla benden o hoşlandığının haberini gönderdi. Buluştuk. Ee, ben kapıldım, aşık oldum. Bana şimdi sen doğru insansın, ben yanlış kişiyim dedi. Boğazım, bekliyorlar yol onlar. Bir gün beni sorarlarsa susçam Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Yapacak bir şey yok reis. Bir şeyler, <laughs> bir şeyler kötü etkilemiş. Yani bir kere geç o ayakları. Sen doğrusun, ben yanlışım. Bunlar kopma yöntemleri. Hani seni yüceltmek istiyor. Siktirip giderken. <laughs> söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Ne oldu acaba? Bilemezsin ki. Geçmiş olsun Joker'cim. Spesifik olarak en ünlü yemeklerinin çoğunu bu videoda sizlerle birlikte denedik. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğen... Evet. Merhaba arkadaşlar. Devasa yüzün otelle kaldım. Amsterdam'da Blackpink konseri. Ya yok bu bir Amsterdam'da red light çeken ya? Yasak ama değil mi?